Herkesin duyduğu o cümle. Beynimizin sadece %10'unu kullanıyoruz. Peki ya sana bunun koca bir yalan olduğunu söylesem? Bu söylenti ilk kez 1800'lerde bazı bilim insanlarının yanlış yorumladığı deneylerden çıktı. Sonra 1930'larda bir motivasyon konuşmacısı bu cümleyi kitlelere yaydı. %10'unu kullanıyorsak kim bilir %100'üyle neler yaparız. Yani bilimsel değil, pazarlama ürünü. Modern beyin görüntüleme teknikleri sayesinde biliyoruz ki beynin neredeyse tamamı gün içinde aktif. Yürürken başka bölgeler, konuşurken başka, acıkınca başka. Hiçbir bölge tamamen işe yaramaz değil. Kullanılmayan kısımlar zamanla küçülüyor veya işlev kaybediyor. Yani beyin sürekli aktif olmalı. Peki neden bu efsaneye inanmak istiyoruz? Çünkü kulağa hoş geliyor. Gizli bir süper gücüm olabilir hissi insanların ilgisini çekiyor. Ama gerçek şu: beynin gücü kullanılmayan değil, geliştirilmeyen bölümlerde saklı. Yani mesele kapasite değil, alışkanlık ve antrenman. Evet, beynimizin %10'unu kullanmıyoruz. %100'ünü kullanıyoruz ama yüzde kaçını iyi kullanıyoruz? Asıl soru bu.